Herkese selamlar. Namık Ekin'le birlikte ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Yine aynı konseptteyiz. Hocam birinci bölümde çok güzel hikayelerinizi anlattınız, yaşanmış hikayelerinizi anlattınız.
Evet.
Bu bölümde de elbette devam etmenizi isteyeceğim bu hikayelerinize.
Seve seve.
Çünkü dediğim gibi izleyicilerimiz, sizi sevenler, sizi dinlemeyi çok seviyorlar. Bizler de çok seviyoruz. Çok keyif alıyorum ben de.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İyi ki bizlerlesin ve buradasın ve bu hikayeleri birinci elden sizden yani dinleyebiliyorum.
<laughs>
Ben de kendimi çok şanslı hissediyorum bu yönden.
Çok sağ ol.
Siz de sağ olun, eksik olmayın. Şimdi birinci bölümde e, burada çeşitli çekimler yapmıştık. Orada lever action modelimizi de kullandık.
Evet.
Siz çok keyif aldınız, çok sevdiğiniz modelimizi, değil mi?
Evet.
Hemen şöyle, evet.
Bir kere, bir kere sen anlat, sonra ben özelliklerini, güzelliklerini anlatayım. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar lever action modelimizi biliyorsunuz, zaten çok ilgi gösteriyorsunuz. beş artı bir, yedi artı bir versiyonlara sahip. Hemen yan taraftan beslemesini yapıyoruz ve her seferinde levye ile birlikte atışlarımızı gerçekleştiriyoruz hocam, biliyorsunuz. Çok keyifli kullanımı. Ee, ben de çok severek kullanıyorum. Ayarlanabilir bir geze sahip. Üzerinde Picatinny ray var. Sabit bir arpacığımız var. Model çok keyifli gerçekten kullanması. otuz altı kalibre zaten hem tepmesi hem sesi de az.
Aynı M bir, M bir tüfeğinde de var o ayarlı.
Özellikle şunu vurgulamak istiyorum ki tek kurşunda çok etkili. Gerçekten tek kurşunda çok uzun mesafelere atışlar ve isabetli atışlar yapılabiliyor modelimizde. Bence harika bir model. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir kayaya attım.
Size vereyim hemen şöyle.
Çok teşekkür.
Rica ederim.
Bugün bir kayaya havaya attık. Havada kayayı vurduk.
Havada vurdunuz kayayı.
Kayayı uçur, böyle ileri doğru uçurdu götürdü.
Evet.
Parçalayamadı ama.
<laughs> Evet.
Fakat kamerada belli vurduğum. Şimdi bir kere çok hafif böyle avda falan kullanabilecek şekilde veya meskur mekana gidiyorsunuz. Yanınıza öyle bir şeye ihtiyaç var. Böyle bir tüfek, e, lever action, lever kaldıraç kolu demek.
Evet.
Lever.
Lever action.
Demiş ya adam, bana bir kaldıraç kolu <laughs> verin dünyayı yerinden oynatın diye.
Doğrudur.
Bu da öyle işte.
<laughs>
<laughs> Yani dünyayı yerinden oynatabilecek bir şey.
Çok keyifli bir model. Çok keyifli.
Artı göz göz arpacık olayı bunda çok güzel.
Evet. Evet.
Yani tam göz göz yani backside, front side tabii.
Tüfeği omuzladığınız zaman direkt hedefinize odaklanabiliyorsunuz.
Omza şu ortopedik şekliyle omza çok güzel oturuyor. Zaten yumuşak materyalden yapılmış.
Yumuşak bir pet. Evet.
Onun dışında da mesela emniyeti çok güzel. Çekiyorsun, yavaşça bırakıyorsun.
Evet.
Patlatmıyor.
Tabii.
Aldıktan sonra işte, e, nişangahı da çok güzel. Bu M birde var. M bir piyade tüfeğinde.
Evet.
Amerikalıların ikinci Dünya Harbi'nde kullandıklarında.
Bir dönem askerler onunla eğitim yaparlardı ki benim dönemimde de M birlerle biz eğitim yapardık.
Bu evet. Çok iyi bir silahtır. Yani mesafe silahıdır. Ortopedik yapısı çok güzel. Omuza aldığınız zaman mesela harika bir atış sağlıyorsunuz. Bunda da yine Atacağı hedefe odaklanmadan atacağınız yere işaret parmağı, tetik parmağı içeri girmiyor. Yine burada.
Hı hı.
Hareketi çok kolay, çok emniyetli bir silah.
Çok güzel. Evet. Lever action modelimiz gerçekten kullanımı çok keyifli. Harika bir model. Bizi izleyenler de zaten modelimizi çok seviyorlar. Çok da talep gören bir modelimiz oldu.
Ya şimdi bazı izleyicilerimiz, asker izleyicilerimiz der ki tüfekler böyle konmaz, düşünce patlar falan. Biz burada kamerada şeklini falan görün diye koyduk. Yani <laughs> emniyetli <laughs> olacağını biliyoruz. E, o yüzden e, şeklini de göresiniz diye koyduk. Normalde biz çok emniyetli şekilde destekleriz ve namlular hep boş tarafa bakar silahların.
Her zaman için.
Yani biz tüfek, tabanca elinize aldığı zaman onu diyeceksiniz ki bu doludur. Şeytan doldurur falan derler ya. Elinize birisi arkadaşınız silahını verdi mesela. Boşalttı, şarjörü da çıkardı verdi. Ya ben buna bir bakayım deyip kontrol etmek lazım silahı. Yani ya bu boş falan dememek lazım. Elinize bir silah geçti mi muhakkak bu doludur muamelesi yapmanız lazım ki silah terbiyesinde bu birinci faktördür aşağı.
Kesinlikle hocam, kesinlikle. Şimdi sizin çeşitli dünya rekorlarınız var. Ee, benim bildiğim kadarıyla on sekiz tane dünya rekorunuz var.
Evet.
Şimdi bunlardan en zorlusunu anlatmanızı rica edeceğim sizden.
<coughs> En zorlusu Mersin'den Kıbrıs'a gitmekti çünkü otuz sekiz saatte gidebildim.
Evet.
Ee, zor olan taraf da Anamur'dan çıkamadım bir türlü. Çünkü Akdeniz'de şey Mersin'e doğru bir akıntı var orada. Anamur'a ya gidiyorum gidiyorum dip gözüküyor.
Evet.
Gidiyorum ne zaman diyorum ya bu kaybolacak şey. Sonra hafif yana kaydedildiler. Bu yüzmelerin hepsinde kendime bir iple bir şamandıra bağlıyorlar hocalarımız yukarı.
Hı hı.
Bir tane sat önden gidiyor. O karnından beş metrelik bir ip sarkıyor. Onda yarım kiloluk bir kurşun var. Kurşuna da kurdele bağlı. Gece fosforlu takalım.
Evet.
Ben hep onu takip ediyorum, o kurdeleyi, tamam mı? Böyle ertesi gün, iki gün sonra evde yatakta yatıyorum ya. Önümden hep böyle bir kurdele <laughs> gidiyor.
Kurdele <laughs> çünkü artık onu görüyorsunuz o kadar.
Devamlı ona bakmaktan tabii. E, onda tabii dalgalar başladı çok. E, ölü dalgalar ama ben de hafif oynuyorum. Fakat teknedekiler, hücum moddakiler kusmaya başlamış. Çünkü duruyor ya, ben iki mil süratle gidiyorum.
Evet.
Şey, teknedekiler böyle oynuyor. Bir de balıkçı teknesinde de misafirler, gazeteciler, televizyon. Ee, Orhan Kural Bey var, profesör. Ee, Guinness rekorlarının temsilcisi, tasdik edecek ya.
Öyle giderken işte bir köpek balığı gelmiş, ben görmedim. Böyle etrafımıza bir tur atmış, gitmiş. Yukarıda da e, M on altılı satlar duruyor yani köpek balığı falan gelir diye.
Evet.
E, Deniz Kuvvetleri Komutanımız Özden Örnek Paşa hücum bot verdi sağ olsun.
Hı hı.
Telefonla beni devamlı arıyordu, kontrol ediyordu falan. Öyle giderken çocuklardan da yani sivil arkadaşlar da var ya, aile var, aileler var falan. Onlar kusmaya falan başlamışlar. Böyle giderken bir bakıyorum <laughs> denizin içinde rengarenk bir şeyler dolaşıyor ön tarafta. İşte tahmin ediyorum o sırada köpek balığı böyle bir gelip bir turlayıp ondan sonra gitmiş.
Olabilir, olabilir. Çünkü çok keskin bir koku alma yeteneklerine sahipler o balıklar, köpek balıkları.
Ben görmedim tabii. Ya o köpek balığının bir özelliği kırk mil öteden, şey, pardon üç mil, üç mil öteden koku alıyor.
Kan kokusunu.
kırk mil süratle yaklaşabiliyor.
Evet, evet.
O kadar yani o geliyor ya avlanmaya. Ondan sonra ayağım acımaya başladı. Palet vurmaya başladı tabii burayı.
Hı hı.
Halbuki ayağımın palet vuracak taraflarını bantlamıştım ben böyle güzel. Sonra balık adam lastik patikleri giyiyorsun onun üstüne. Öyle olduğu halde milyonlarca defa vurdum ya.
Tabii, tabii.
Birisi hesaplamış üç milyon bilmem ne kadar vurmuşsundur diyor.
<laughs> Çok muazzam bir rakam bu ya.
<laughs> Ondan sonra tabii o yara olunca sonra geçti. Tuzlu su Akdeniz binde otuz sekiz ya.
Evet.
Tuz miktarı Karadeniz'in şey Karadeniz'in binde on sekiz, Akdeniz'in binde otuz sekiz yakıyor. Sonra dudaklarıma da böyle bir uyuşma falan hissetmeye başladım. Ondan sonra kara kısmını anlatayım. E, çıktık neyse sahile. Rauf Denktaş rahmetli Cumhurbaşkanımız karşıladı orada bizi. Ve omurilik felçlileri. Rekorun gayesi omurilik felçliler evden çıkamıyor ya çocuklar.
Evet.
Onlara tekerlekli sandalye temin etmekti.
Aa, çok çok güzel bir amacı varmış.
Ondan sonra başka bir rekorumda da motorlardan, akülü olanlardan temin ettim bunlara.
Ne güzel bir şeye vesile olmuşsunuz.
Şimdi Cumhurbaşkanı falan sarıldı, o engelliler tekerlekli sandalye onlarla sarıldık falan. Barış Kuvvetleri Komutanı falan orada ama ben lapa gibiyim böyle. Dökülüyorum böyle. Şey dedi Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş, hadi yürü gidiyoruz dedi. Nereye efendim? Hastaneye de nereye olacak dedi. Gittik hastaneye. Adam böyle bir baktı falan, işte sağımıza solumuza işte kan aldılar falan. Müthiş derecede dehidratasyon. Dehidrasyon olmuş, şey, kan plazma suyu çok azalmış.
Evet.
Tehlikeli bir durum çünkü kan ağdalaşıyor ya, kalp onu kanı çevirmekte güçlük çekiyor.
Pompalayamıyor.
Şeyde yani kalp krizine adaymışım. Sonra kas glikojen depoları boşalmış. Hani böyle ölü gibi, lapa gibi olur ya insan öyle. Sonra doktor araştırırken bir baktı, dedi burada yara var ya dedi. Ne efendim dedim. <laughs> Yarım santim oyuk dedi orası. Ben o palet vuruyorum ya, yandı ya orası, yaktı ya tuzlu su.
Hiç farkın. Evet, evet.
Öyle devam ettim böyle milyonlarca defa palet vuruyorsun. otuz sekiz saatte düşünsene ben.
Ondan sonra dedi bunu dikeceğiz. Ben de böyle ölü gibiyim mi? Efendim dokunmayın ya falan diyorum. Dikerseniz ne kadar zamanda geçer dedim. otuz kırk günde geçer dedi. Dikmezseniz dedi üç ay falan sürer dedi. Alttan dolacak. Efendim dikmeyin ya. <laughs> Bırakın. Öyle bıraktım bunu. Şimdi hala orası kapandı ama siyah duruyor böyle.
Durur, durur.
Ondan sonra tabii hastane faslı çıktı. Hastanede yatmalar falan, kontroller. Nedense uykusuzum ya, otuz sekiz saat yüzmüşüz ya, uykusuz. Hiç uyuyamadım yattığım yerde. Dönüyorum uyuyamıyorum. Tabii uyku düzeni de bozulmuş orada. Onun dışında işte doktorlara çok e, iyi bir misal oldu bu.
Doğru.
Araştırma konusu oldu.
Yani
Şeyi araştırdılar. Suyun altında otuz sekiz saat yüzen basınç altında birisinin kan glikojen, kas glikojen, karaciğer glikojen depolarının ölçümlerini yaptılar.
kalan bir insan ne gibi etkilerde karşılaşıyor?
İşte bayağı boşalmış. Sonra vücut yağları kullanmaya başlamış. beş kilo vermişim oraya gidene kadar.
Vay be.
beş kilo. Sonra e, susuz kaldı vücut. Serumlar falan takıldı. Yattım bayağı hasta gibi. <laughs> Bir serum buradan, sondalar bilmem neler falan biraz acayip. Ondan sonra kurtardık. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız uçak biletlerini ayarlamış bize. Bütün ekip, onlar motorla, hücum botla Mersin'e gittiler.
Evet.
Biz eşim falan çocuklar şeyle uçakla gittik. Havaalanına indik, Yeşilköy Havaalanı'na. O zaman Yeşilköy Havaalanı, Atatürk Havaalanı. Ondan sonra tekerlekli sandalyeyle seksene yakın kişi beni bekliyor çocuklar. Orada ağladım işte çocuklar.
Ya çok duygusal bir an yaşamışsınızdır ha.
Onları görünce hiç şey oldu. Sulu göz oldum orada. Sarıldık hepsine falan. Eve gittik. İşte derimde de pütür pütür bir şeyler oldu çıktı.
Evet.
Alerjik falan bir şey herhalde. Kurtardık paçayı yani.
Şükür. Ya ama e, tabii böyle dünya rekoru denemelerinin tabii sonrasında da bir bedeli oluyor. İşte buna örnek olarak siz de yaşamışsınız ki bunu birçok defa yaşadınız.
Evet, her şeyin olduğu gibi. Evet.
Gerçekten ne kadar zor olduğunu izleyicilerimiz de anlamıştır.
Evet, zor, bayağı o zor bir şeydi. Orhan Kural işte tasdik etti, İngiltere'ye yolladı. Sertifika falan geldi ama şimdi o sertifikayı da anlatayım. Çok kızıyorum bu İngilizlere. Ya her rekorunda üç bin dolar istiyor adam.
Evet.
İlk başlarda altı bin dolardı. İşte ben onların reklamını yapıyorum diye üç bine düştüler. Sonraki rekorlarda sekiz rekordan sonra ben sertifika istemiyorum dedim. Niye? Dedim ya şey <laughs> adamımız alıyor.
Şu <laughs>
Sponsor bulacağız, bulamadık mı da kendimizden gidiyor falan.
Ben sertifika falan istemez dedim. Sonra Türkiye'de Guinness kuruldu. Türk Guinness Dünya Rekorları Tasdiği. Benim için dedim Türkiye'nin vereceği, Spor Bakanlığı'nın vereceği belge sizinkinden daha iyi.
Çok daha kıymetli.
Orada sarhoş bir tane İngiliz şey açmış. Soyadı Guinness. Dünya rekorları. Önce para veriyormuş rekor kırana.
Evet.
Herkes alışıyor, alışıyor ya, para veriyor falan ya.
Sonra bundan kazanmaya çalışıyor.
Herkes bir rekora başlayınca demiş şimdi siz para yollayacaksınız.
Siz <laughs>
Biz size sertifika yollayacağız. Çok tam İngiliz kafası böyle.
İlginç, enteresan. Tamam.
Ondan sonra e, adamlarla falan bayağı takışmıştık. İngilizlerle.
Vay be.
Türk Guinness kurulunca burada. O da öyle yani rekorlar tabii vücuttan bir şeyler götürüyor hafif.
Güzel hocam. Kesinlikle.
Ee, tabii şey düşünüyorsun, bazı geceler aklıma geliyor. Beş gün beş gece su altında kaldım ondan sonra. Ya şey sıkılıyorsun. Normal bunu yapan David Blaine diye bir Amerikalı sihirbaz aynı zamanda. Şeyde böyle her taraf küre gibi akvaryumun içinde kaldı. Ben ona da hazırlanıyordum yani. Ondan sonra ben dört duvar arasında kaldım. Yüzme havuzu ya, bir tarafını derin yapmışlar.
Evet.
Her taraf fayans. Böyle fayansları <laughs> sayıyordum sıkıntıdan. Beş gün ne yapacaksın?
Doğrudur. Zor.
Balık adamlar yine satlar geliyordu. En son çıkarken satlar Türk bayrağıyla aşağı indiler falan böyle. Yine gözlerim yaşardı.
Ama çok değerli hocam bunlar ya. Sonuç itibariyle on sekiz tane dünya rekorunu da elinde tutuyorsunuz ki bunlar kolay kolay kırılabilecek rekorlar değil.
Evet.
Bizler için tabii ben kırılacağını da belki zor yani.
Hiçbir tanesi daha kırılmadı. <laughs> Ya mesela deseler ki yine biraz daha genç olsam, deseler ki ya hadi şu Kıbrıs şey, yüzme rekorunu kır deseler yapmam.
Kır-, kırmak isteyen zaten birçok şeyi göze almak zorunda ki ben çok nadirdir herhalde öyle insanlar.
Tabii. İşte buradan şey meydana çıkıyor. SAT'taki eğitimlerin ne kadar kuvvetli, güçlü, zorlu eğitimler yapıldığı ortaya çıkıyor.
Öyle, öyle, öyle.
Çünkü normal teşebbüs edemezsin ki.
Kesinlikle öyle hocam.
Karadeniz'den daldım mesela.
Evet.
Te bütün boğazı suyun altından geçtim. on saat, on sekiz saat elli üç dakikada Ahırkapı, Marmara. Yani bir denizden öbür denize de yüzdüm ben. Oradan. E, o da çok zordu.
Harika ya. Yani iki kulaç atsa dili dışarıya çekecek bir sürü insan var <laughs> yani.
Zaten akşam oluyor.
Ama muazzam bir başarı bu gerçekten.
Şimdi on sekiz saat elli üç dakika ya.
Evet.
Bunun aşağı yukarı bir beş altı saati e, akşam karanlıkta geçiyor böyle. Yine önünde yukarıda bir kişi yüzüyor. İp sarkıtıyor, kurdele.
Tabii bir de o aşama var. Gece aşaması var bu iş.
<coughs> Ahırkapı önüne geldik Fener'e. Sahile çıkıyoruz şimdi. Orada yürüyüş yapanlar falan var. Kadın erkekli falan bilmem ne. Ya şey, bu ne oldu ya, denize girmiş çıkmış, bu kadar kalabalık ne falan diyor. <laughs> Yani beni orada daldı çıktı zannediyormuş kız.
Evet.
Dedi ya Karadeniz'den daldı bu adam. Bütün boğazdan hodi falan diye. Orada da belediye başkanları falan çok sağ olsun hepsi yardımcı oldu.
Evet.
Yine hastane faslı var.
E, o da mesela boğazı, gece boğazı yüzmek üstten yüzemezsin.
Zorlu süreçler her zaman için. Tabii tabii.
Biz alttan yüzüyoruz ve aşağı yukarı on sekiz saat elli üç dakikada falan yüzdük.
Alttan.
Sonra suyun altına bir jimnastik salonu yaptılar.
Bravo hocam gerçekten.
Ağırlıklar. E, suyun altında yirmi dört saat ağırlık kaldırma rekoru yaptım ben. Nasıl bench press'ler var ya, deadlift, sırtında alıyor, squat yapıyorsun. Suyun altında bicep gör, hortum falan var yine böyle. Ondan sonra yirmi dört saatte üç yüz sekiz ton ağırlık kaldırdım suyun altında. O da daha kırılmadı hiç.
Yani bunlar kolay kolay kırılabilecek gibi değil.
Zor. Hem yirmi dört saat kalacak, aç susuz hem de ağırlık kaldıracak.
Zor, zor. Kesinlikle zor işler.
Sonra mümkün olduğu kadar çok kaldırıyorsun, arka arkaya gidiyorsun ki rekor kırılmasın falan diye üç yüz sekiz ton.
Tabii.
O da enteresan bir şeydi. Onun dışında yirmi dört saat judo atışı yaptım. Federasyonumuz yüz elli tane judocu davet etti.
Hı hı.
İstanbul'da Boğaziçi müsabakaları var, internasyonel. Ondan bir gün evvel ben başladım atmaya. Dağdan, sağdan, soldan filan. Ama o rekorda daha çok dört bin altı yüz yirmi yedi atış yaptım arkadaşlara. Daha çok onlara, onlar daha çok yoruldu. Çünkü hep düşüyorlar ya çocuklar, devamlı yardımcı oldular.
Evet. <laughs>
E bunun gibi çok, o rekoru yirmi dört saat judo rekorunu suyun altında yapmaya hazırlandım ben bir ara. Ondan sonra yapamadık, havuzu ayarlayamadık falan.
Hı hı.
Yani tek başına kalıyorsun ya bazen.
Öyle.
Sponsor bul, tüp bul, işte judocu yüz elli tane bulacaksın falan böyle.
Değil mi?
Çünkü yoruluyor ya, atlayan nefesini tutuyor.
Mesela. Kesinlikle, kesinlikle.
Ben hortumu hava alıyorum, onlar nefessiz.
Alıyorsun.
Bir atlıyor, iki kere atıyorum suyun altını, vışt yukarı çıkıyor. Çok insan bulmak lazım tabii.
Kesinlikle. Ama enteresan bir deneyim yani.
Öyle. Tabii tabii. Yani o
Eğlenceli de olmalı yani. Bir, bir, bir belki bir, o eğlence kısmı bir süre sonra e, yitiriyordur eğlenceliğini ama
evet yitiriyor, doğru. Doğru. Yorulmaya başlayınca bir de aç maç falan böyle.
sonra
E, ailen seni yukarıdan seyrediyor. Acı çekerek böyle.
peki <laughs> şöyle bir soru sorayım. Ya ben bu işe nereden bulaştım dediğiniz oluyor mu?
Bir, bir kere dedim, şimdi gidiyoruz ya böyle Akdeniz'de o.
Evet.
Mersin'den Kıbrıs'a hani otuz sekiz saate gittiğimde. Suyun altında gece böyle giderken tüp değiştiriyorum, tüp bitti. Tüpü değiştiriyorum, bir kafese giriyorum, köpek balığı kafesine. Tüpü değiştiriyorum, bir, bir şey yiyorum, çıkıyorum, tamam mı? Şimdi tüpü değiştirirken tak, kayışa takıldı saatime, küt gitti saat. Şeyin, o köpek balığı kafesinden dibe gitti.
Evet.
Yani hani böyle bazen bir şey düşerken böyle yaparsın ya.
Hı hı.
Ben böyle <laughs> hiç kımıldamıyorum ki yorgunluktan.
Bakıyorsun.
Elimi bile uzatamadım. Sonra balık adam sat yukarıda duruyor ya, tabela var böyle, o Mika. Onu getirdi, ona yazdım. Ya Celal dedim, saatim düştü ya dedi. Böyle yaptı, aldı onu, yukarı çıktı o.
Onlar kafese giriyor. Ben kafesin yanında yüzüyorum gece.
Evet.
Bir şey yazı yazdı, getirdi bana. Bir okudum. Namık hocam aşağısı bin yüz altmış metredir. <laughs> Yani saati unut diyor.
Evet.
Bir de ünlem koymuş yani oraya böyle.
<laughs>
Ee, öyle e, şey yapıyor. Yani bunun gibi böyle güzel hatıralar.
Güzel anılar.
Boğaz'da da bir saatim düştü.
Tabii ki.
Burada reklam olacak ama yapalım. Saat en saat firması var ya, benim talebemdir o Abdullah. Saat verdi bana o rekorda. Hani onun da reklam olsun diye çocuğun. Karşılıksız. <laughs> O saatte böyle tüpü müpü değiştirirken onun da böyle elimi uzatamadım ben.
O hengamede düştü. Evet.
Yorgunluktan çok kötü.
Yorgunluktan değil mi?
Şey otuz Ağustos'tu.
Öyle.
Gemiler falan gelmiş, harp gemileri. Harp gemilerin yanından su altından falan yüzmek yasak ya.
Güzel, güzel bir günmüş yani. Hı hı.
Ben geliyor hemen bir motor geldi şeyden. Çocuklar yukarıda konuşuyorlarmış lan bilmem ne. Sonra tamam demişler. Sen, ne olmuş biliyor musun? Yasak ya. Hücum mod gibi böyle bir şeyler geminin etrafında dolaşıyor falan yani.
Evet.
Emniyet tedbiri için. Gelmiş çıkarın bunu bu saatte oldu. Kim geliyor böyle dalıyor geliyor bu geminin altına falan. Çıkarın şunu falan demiş. Astsubay komutan yollamış. Demiş efendim sat komando Namık Astsubay deyince aha Namık hocam demiş. Hadi gidin <laughs> yüzün.
<laughs> Devam edin. <laughs> Güzel, güzel.
Yani geminin altına bir şey yapıştıracak halimiz yok ya.
Çok kıymetli, çok değerli anılar hocam bunlar.
Öyle güzel hatıralar var.
Evet, harika, harika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Namık Hoca'nın yaşanmış hikayelerini dinlemek yani bizler için çok keyifliydi. Eminim izleyicilerimiz de çok keyif alacaklar izledikleri zaman.
Yani bizde palavra bitmez, daha anlatabiliriz yani.
<laughs> Elbette ki anlatacağız. Umarım bu konsept hoşunuza gitmiştir. Çünkü bu konsepti kullanmaya devam edeceğiz. Çeşitli bölgelere gideceğiz hocamla. Belki kışın da yapabiliriz.
Tabii o karda kay kayarız, yaparız.
Karda falan şöyle bir de ateş yakarız. Daha güzel olur değil mi?
Kayarken atış yaparız.
Wow. Siz yaparsınız hocam yani.
Tabii. E sen de yaparsın.
<laughs> Harikasınız gerçekten.
Birçok şeyi ben senden öğreniyorum.
Estağfurullah, öyle şey olur mu?
Evet.
Biz sizin her zaman yanınızda öğrenciyiz yani.
Bir de Emre'den.
Böyle bir şey söz konusu.
Evet.
Evet arkadaşlar, eee, Namık hocama çok teşekkür ediyorum. Hocam eksik olmayın.
Ben esas teşekkür ediyorum.
Bizim için çok değerlisiniz.
Derya gibi Derya gibi bir dev firmanın bir küçücük parçası olmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Renk kattınız.
Ee, bizim memleketimizin sanayide medarı iftiharı. Bir de e, asalet gösterip bizi seçtiğiniz için, bu iş için bütün firmaya ve başta sana çok teşekkür ederim.
Siz hem ülkemiz için hem de bizim için çok değerlisiniz.
Çok sağ olun.
Ki e, sizi sevenler de bunu biliyorlar zaten. Yani bir videosunu, videonuzu yayınladığımız zaman hemen yorumları da tabii elbette takip ediyoruz, kontrol ediyoruz. Çok güzel yorumlar geliyor gel.
Bir gün onu anlatayım. Şimdi bir gün Emir'le bir şeyler yaptık.
Buyurun hocam.
Çocuğun biri yazmış. Ee, Emir'le Namık Hoca dalışa giderler tekneyle.
Emir elini suya sokar, çıkarır. Hocam su sıcaklığı yirmi iki derece der. Sonra Namık Hoca gelir elini suya sokar, çıkarır. Derinlik yüz kırk metre der.
<laughs> Evet, müthiş, müthiş ama.
Şeyler yazıyor bize. Ondan sonra Ezrail, Ezrail Namık Hoca'yı bekliyor canını alsın diye yazmış bir tanesi.
Yo, bu tip şeyleri ben de görüyorum. Çok eğlenceli. <laughs> Allah korusun hocam.
Bir tane de vardı değil mi? Neydi? Cem şey.
Bir keresinde Namık Ekin el bombasıyla on kişiyi öldürmüştür. Bomba sonradan patlamıştır.
<laughs> Çok güzel gerçekten ya. Çok keyifli.
Öyle enteresan şeyler yazıyorlar ki inanamazsın.
Harika, harika hocam.
Bir gün de onları anlatırız. Evet, bir gün de onları anlatırız.
Olur, olur elbette ki. Evet arkadaşlar, böyle konseptlerde sizlere Namık hocamla birlikte videolar çekmeye elbette ki devam edeceğiz. O halde bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.
Görüşmek üzere.